Sevgili seyirciler, Anadolu Basın Birliği Derneği Malatya Şubesi'nin 9. kuruluş yıl dönümü nedeniyle Malatya Öğretmen Evi'nde program düzenlendi. Programda Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a bölge illerde yapmış olduğu başarılı sosyal çalışmalarından dolayı plaket takdim edildi. Anadolu Basın Birliği Derneği Malatya Şubesi'nin 9. kuruluş yıl dönümü nedeniyle program düzenlendi. Düzenlenen kutlama programında Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a bölge illerde yapmış olduğu başarılı sosyal çalışmalardan dolayı plaket verildi. Programa iş, sanat ve siyaset dünyasının önde gelen isimleriyle basın sektöründen birçok davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan programda Malatya Halk Eğitim Merkezi Türk Halk Müziği Korosu ve Türk Halk Müziği sanatçısı Aydın Aydın konser verdi. Konser sonrasında Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a akademik ve sosyal alanda yapmış olduğu çalışmalar, Elazığ ve bölge illere desteklerinden dolayı Anadolu Basın Birliği Malatya Şubesi tarafından Üstün Hizmet Ödülü verildi. Başarılı çalışmalarıyla hem Elazığ'da hem de çevre illerden takdir toplayan Elikağıt Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a ödülünü Malatya Yeşilyurt İlçesi Belediye Başkanı Mehmet Kavuk verdi.
Efendim Profesör Doktor Yasemin Açık hanımefendiyi davet ediyorum. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı ve ödüllerini vermek üzere Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kavuk'u davet ediyorum. Sayın Başkanım, miras hayli kaldı size galiba. <laughs>
Anadolu Basın Birliği Derneği Malatya Şubesi Başkanı Zeki Dağ yaptığı konuşmada, genel merkezi Ankara'da olan derneğimiz, Malatya'da özellikle basına çok güzel şeyler kazandırdı. Sayın Profesör Doktor Yasemin Açık hocamıza da güzel çalışmalarından ve sosyal alandaki duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. Yasemin Açık hocamızı takip ediyoruz. Hem dernek açısından hem de basın sektörünün içerisine girmiş. Bu bizim için ayrı bir güzellik. Ben tekrar Yasemin Açık hocamıza teşekkür ediyorum dedi.
Öncelikle sizlere ve yönetim kurulu başkanınıza ve buradan Elazığ hemşerilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Biz Anadolu Basın Birliği Malatya Şubesi olarak her yıl gece derneğimizin gecesini yayınlıyoruz. İşte böyle dostlarımızla, şeylerimizle bu sene 9. kuruluş yıl dönümümüzü kutladık.
Bildiğiniz gibi Anadolu Basın Birliği Genel Merkezimiz Ankara'dadır. İllerde, bazı illerde şubelerimiz var. İşte bu çalışmalar Malatya'da özellikle basına çok güzel şeyler kazandırdığını biliyoruz ve eğitim açısından, fotoğraf açısından olsun, ne bileyim her konuda basınla ilgili neler varsa arkadaşlarımıza yardımcı olduk ve çok güzel günlere, yani bizlerden daha sonra neler yapacaklarını o günleri kazandırdık. Ama mutluyuz tabii ki. Sayın hocamıza bu güzel çalışmalarından dolayı, bu duyarlılığından dolayı hocamızı biz takip ediyoruz. Hem dernek açısında olsun ve basın içinde, basın sektörünün içine girmiş. O ayrı bizim için ayrı bir güzellik. Burada ben hocama ve sizlere, kanalınıza aracılığıyla teşekkür ediyorum. Burada Elazığ hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Ve tüm katılanlara, konuklarımıza, aracılığınıza teşekkür ediyorum.